Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda arkadaşlar, bugün sizlerle bugün arkadaşlar gene DLS oynayacağız. Bugün arkadaşlar rakibimiz Lazio. Bakın arkadaşlar. Adamlarda Immobile var en iyisi. Milinkovic Savic falan var. Böyle kişiler var. Durun videoyu durdurup hemen girelim. Gene bir teknik aksaklık oldu, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Bu maç maalesef Sterling oynayamayacak. Onun yerine, lan yanlış yere girdim. Onun yerine Hendricks oynayacak. Bir de Rondon var. Şu an kadroda en yüksek kişi Rondon arkadaşlar. 70'lik. Ama Sterling daha iyi arkadaşlar Rondon'dan.
There's a big cup tie atmosphere for this game.
Bakın arkadaşlar ya. Burası bizim stat. Ama bizim stat hiç güzel değil arkadaşlar o kadar. Aa, Nije Anderson, Max Anderson.
Home team has gone with a strong lineup here.
Lan Anderson'ın boyu niye o kadar kısa arkadaşlar?
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Mesela maç başladı. Adamlarda Immobile var ya. Sıkıntılı biraz. Elenmeyeceğiz bu tur.
Great technique.
Bravo.
Passed well.
Bu arada yanımda Aras var. Öyle söyleyeyim size.
This player is taking on the opposition.
Lan hadi lan.
Using the width here.
Lan bunlar ne kadar üstümüze gittiler. Gebrator gibi oynuyorlar adamlar.
Oh, and dispossessed there.
Ya. Keşke bizde Icardi olsaydı be. Gol atınca hep söylenmedi.
Milinkovic-Savic.
Sana layık güçler yapardık. Yapardım arkadaşlar. Bu arada Galatasaray'da en sevdiğim kişi tabii ki de Icardi. Milot Rashica'yı da seviyorum ben.
And this really takes the pressure off the defence.
Fenerbahçe'den Arda Güler. Ben Fenerbahçe'den bütün herkesi seviyorum.
At the striker's feet.
Aa, şimdi atağa çıktı Rondon. Rondon mu lan bu?
Great chance here.
Rondon herhalde çıktı. Korner. Evet, korner vuruşu şimdi Rondon.
The referee has indicated a goal kick.
Puh, senin ben vuracağın kornere ya. Bundan sonra kornerleri hep arkadaşlar kime vurdurayım?
That's nicely played.
Sterling de olabilir. Max Anderson da olabilir.
He's read that one absolutely perfectly.
Hiçbir şey yok.
Great technical ability.
Lan bizim adamlar niye bu kadar yorgun ya?
Oh, that's great determination. No doubt there is a penalty.
Ay! Aa, penaltı! Penaltı! Penaltı!
So, which way is he going to put it?
Şimdi Rondon kullansın. Gol!
Strike there, no.
Gol ve 1-0.
And that goal was his 25th for the club.
Gol. Aslında arkadaşlar ben DLS 23'te hiç penaltı kullanmayı bilmiyorum ama attım bunu.
That was really well taken.
Kaleci hiçbir şey yapamadı abi.
Here's how they...
Yerinden kımıldayamadı. Orada ortada durdu sadece güneş gibi. Ya dünya nasıl güneşin etrafında dönüyor arkadaşlar? İşte onun gibi durdu.
He steps up to steal the ball.
Neyse. Bu adamın da ismini okuyamıyorum ya.
The shot's on.
Oy. Lan yetiş yetiş Allah. Taç onlarda. Bu arada arkadaşlar DLS 22 videoların tekrardan gelmesini istiyor musunuz?
Here's Njai.
O şeyi sildim ben bu arada oyunu ve hakem senin ben offside'ına ya.
So it's tight. Good call by the referee's assistant.
Keşke futbolda offside diye bir şey olmasaydı. Aras ses yapma. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar Aras'la video gelsin mi?
They have the ball again.
Aras'ı bilenler vardır zaten. Lan!
That's a terrible tackle.
Lan serbest vuruş. Haydi oğlum. Hocam kırmızı kart ver artık ya.
He's received a booking and he can't have any complaints about that.
Vallahi seni döveceğim hoca ya. Şurada çok kötü.
Oh, it's hit.
Ay! Direğe çarptı. Bakayım tekrardan.
No goal. Let's see how close it was.
Uf. Ya futbolda direkt bak, futbolda arkadaşlar direkt diye bir şey olmasaydı o gol olurdu zaten ya.
Referee checks his watch and blows for half-time.
Aa bak benim. Aa ben niye siyah yüzlüyüm ya? Ben beyaz yüzlü olmak istiyordum. Lan lan. Şimdi takım yönetim. Yapalım. Şuraya sağa gelsin. Dur şu Mobizen'i şuraya alalım. Lan niye alamıyorum? Heh. Tamam. Tamam ya böyle iyi.
The manager's decided to make one small change to his squad.
Evet şimdi bizden başlıyor. Lan nasıl?
1-0 then at half-time, a slim lead.
He doğru.
It's all to play for in the second half, though.
Ev sahibi biziz ya. İlk yarıda biz başlamıştık.
He's got the ball at his feet.
İkinci yarıda onlar. Burası bizim stat. Lazio'nun stadı bizden daha güzel.
Good ball.
Tabii Lazio'nun stadını ben bilmiyorum arkadaşlar. Ya ben Lazio maçına hiç hayatımda gitmedim.
Good interception.
Ben Arsenal'i çok seviyorum abi. Arsenal diye takım. Ama ben Barcelona'lıyım.
Good clean challenge.
Çünkü Messi'ci olduğum için ben Ronaldo'cu değilim arkadaşlar.
Oh, determined challenge there.
Öyle söyleyeyim size. Siz de arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazın.
Oh, he did really well there.
Şimdi daha fazla konuşmadan Rondon.
Oh, defending.
Oyuna konsantre olmam lazım.
He kicks the ball away from danger.
Lan oğlum bir vur ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Allah Allah. Gıcık ediyorsun beni ya.
And here's a chance.
Hocam bu ne şimdi döveceğim hep.
It's
Ay giriyordu giriyordu. Giriyordu. Abi Rondon çok iyi ya.
Well, let's take another look at that.
Bakalım pozisyona. Adama mı çarpmış? Yok abi. Hiçbir şeye çarpmadan o gol olurdu ya.
Played short by the keeper.
Pardon benim hatam. Pardon pardon.
Perfectly executed.
Spiker sanki güzel pas dedi.
They've won it back.
Ya güzel bir şey dedi de hakemin de ne dediğini anlayamıyorum arkadaşlar. Aras sessiz ol.
Oh, that's great determination. Oh, well intercepted.
Milika Savic. Oğlum hayır hayır.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Bravo bravo bravo.
Still time to score an equaliser.
Ya birazcık daha güzel pas verseydin o geçerdi. Dakika 83 oldu.
Confident pass.
Bravo bravo.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bravo. Takım. Takım abi tempoda ya. Bravo.
Really well played.
Haydi oğlum.
Won the ball.
Hocam bitir artık ya. Lan nereye attın? Kazma.
And we're into stoppage time now.
Kazma nereye attı lan? Haydi oğlum. İki tane. Ay. Nasıl tuttu lan onu kaleci yukarıdan? Ve bitti.
And it's full time here. The game settled with a decisive goal.
Ve bitti. Ve bitti. İşte böyle. Lazio lan.
That's definitely the right choice for me. He put in more than 100%, and the Man of the Match award is well deserved.
Milinkovic Savic maçın adamı olmuş. Abi arkadaşlar. Arkadaşlar Napoli zordu bayağı ve son 16'lardayız herhalde. İkinci turu da geçtik. Bakayım. Burada. Burada. Yok hayır. Üçüncü turdayız arkadaşlar. Sonra herhalde son 16. Aa. Liverpool var lan. Benfica, Paris bile var lan. Tottenham, Sevilla, herkes var arkadaşlar. Bu arada Sevilla'ya maalesef elendi Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde. O Manchester United bile var lan. Bakalım kimler elenmiş. Oha, Liverpool 5-0 yenmiş. Lazio elendi. Roma 4-0 yenmiş. Bakalım. Aa, Milan elenmiş. Napoli de elenmiş. Penaltılarda şu Nike diye takım yenmiş. Evet böyle arkadaşlar sonuçlar buradan bakabilirsiniz. Bakın. 3. turdayız şu an. 3. turda gene Milan mı lan? Inter Milan değil de bu. Neyse. Bilmiyorum da Milan yazıyor. Neyse. Takımı daha bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benle vs atabilir miyiz? Atabilirsiniz bu arada. Şurada adım. Şurada adım yazıyor.
Siz de adınızı DLS 23 olan 23 oynayanlara söylüyorum. Siz de adınızı yazın arkadaşlar yorumlara. Tabii yorumlar açık olursa. Neyse arkadaşlar, bir videomuz orada sonuna gelelim. Diğerki DLS 23 videomda transfer yapalım mı arkadaşlar bak. Diğerki DLS 23 videomda belki transfer yaparız ya da maç yaparız. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelelim. Transfer videosu da gelecek bu arada DLS 23'te. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelelim. Daha çok daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atın, abone ve bildirimleri açın. Bu arada arkadaşlar diğer hafta diğer gün yani hatırlıyor musunuz? Bir keresinde Real Madrid'de 1-1 berabere kalmıştık. Keşke yenseydik. Ama gruplardan çıkmıştık biz. Şu an bakın. Burada Barcelos'la oynamıştım. Gruplardan çıktım ben arkadaşlar. Real Madrid'le iyi bari berabere kaldım arkadaşlar. Adamlar bizi yenemedi. Berabere kaldık. Ama abi Benzema atmasaydı iyiydi. Benzema atmasaydı iyiydi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelelim. Daha çok daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olmayı, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.